Merhaba değerli izleyiciler. Efsane videoya hepiniz hoş geldiniz. Bilmeyenler için bu içerikte benim ilgi alanımda olan haberleri sizinle paylaşıp beraber eğleniyoruz. Efsane videonun 3. videosuna tekrardan hoş geldiniz efendim. Evet, bomba bir haber ile başlayalım. Venom, Venom 2 ya da Venom Let There Be Carnage filminin ana karakteri, ayrıca Venom karakterinin aktörü Tom Hardy'nin Spider-Man No Way Home şapkası ile çekildiği bir fotoğrafı var. Yani beklentim o kadar büyüdü ki bu sızan şeyler ve fan yapımı şeyler yüzünden Spider-Man No Way Home filmi beklentimi karşılamazsa çok kötü olur benim için. Sonuç olarak Venom karakterini Spider-Man No Way Home filminde göreceğimizi düşünüyorum. Derken Spider-Man No Way Home fragmanında bir şey fark ettim. Sözde fragmanda Sandman, Electro ve Spider-Man karakterinin bulunduğu sahnede Venom'a benzer bir şey var. Yalnız bana tuhaf gelen şey fragmanı tekrar tekrar izledikten sonra ilk defa fark etmem. Eğer oradaki Venom ise bu sahnedeki amacı ne şimdilik bilemiyorum. Venom'un filmdeki amacı ne derseniz onu da tam bulamadım. Onun için ayrı bir video patlayabilir. Disney Plus ve Marvel Sinematik Evreni'nin MCU yeni dizisi olan What If dizisinin Loki finali sonrasındaki Marvel Sinematik Evreni'nin çoklu evrenler yani multiverse hikayelerinin anlatıldığı What If dizisinin 6. bölümünü beğendim fakat şöyle. Şimdi tüm bölümlerin şu anki beğenme sıralamamı yaparsam 2, 4, 3, 5, 6, 1. Bölüm hakkında konuşacak olursam son sahneleri birazcık beni tatmin etmedi. Killmonger ve Wakanda sahnelerinden bahsediyorum. Bir de robotlar üzerinden gitmeleri ne bileyim. Bu videonun sonuna geldik. Kanalı beğendiyseniz abone ol, videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu konular ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bir dahaki efsane videoda okuyacağım. Bir dahaki efsane videoda görüşürüz.